Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Ocak ayının son on beş günü kahve falınıza hoş geldiniz. Yeni başlangıçların, yeni umutların, tüm hayallerin, tüm arzuların gerçeğe dönüşeceği, sevginin çoğalacağı ve tüm dünyanın şifalandığı bereket dolu bir yıl olmasına niyet ederek siz sevgili terazi burçlar adına kapattım ve fincanımızı açıp size şöyle bir genel olarak gösteriyorum. Fena değil. Hmm, bakıyorum şurada hemen bir çatı gördüm. Gayrimenkul alım satım konuları üzerinde e, bir şeyler mi var? Aileden kalan miraslık, e, devir işlemleri gibi bir şeyler olabilir bazı terazilerde. Yoksa bile bu dönem gündeminize gelecek gibi e, ya da e, devir satım, alım satım işlemleriyle ilgili gelişmeler olabilir gibi görünüyor burada. Ailenizle olan ilişkinizi sağlamlaştırıyorsunuz. Geçmiş meseleleri çözmek, ailenizle vakit geçirmek adına güzel bir e, hafta sizi bekliyor. Bakın, e, bugünlerde ışıktan da tam görünmüyor. Çok şanslısın, kocaman bir kalp çıkmış. Kalbinden geçen konuda şans senden yana diyebilirim. Adeta çiçekler açmış kalbinin üstünde. Niyetin öyle çok sevineceğin bir şekilde kolaylıkla hallolacak ki buna sen kendin bile inanamayacaksın. Fırsatlar ve güzellikler kendiliğinden senin ayağına gelecek diyebilirim. Bu süreçte sadece çevrendeki negatifliklere, nazara ve olumsuz konuşmalara dikkat edin. Oldu mu? Enerjinizi bu tarz diyaloglarla hiç bozmayın. Ee, sevgili terazi, sen kendi bildiğini oku ve mucizelerinin tadını çıkar. Şans sana gümbür gümbür geliyor diyebilirim. Çok güzel çıkmış burada bak. Evet, kamerada tam görünmüyor ama. Son zamanlarda olmasını istediğin, seni sabırsızlandıran bir konu olabilir. Bir yanın her ne kadar mutsuz olsa da diğer yanın azimle bekleyebilir. Burada ikiye ayrılmış. Her ne yaşamış olursan ol, senin yüreğindeki o ışıltı hala bir güneş gibi parlıyor. Hayatının gidişatında toparlanma, iyiye doğru gitme, gücünü eline alıp yükselme vakti. Zaman artık senin için akmaya başlıyor. Sen yaşamdan dersini almışsın. Seni daha ne yıkabilir ki?
Evet, her şey hayrına dönecek. Çok şanslısın bu dönem, çok. Evet, şurada e, kendi içinde çok fazla planlar yapıyor olduğunu görüyorum. Her ihtimale karşı atacağın adımı hesaplıyorsun, gideceğin yolların ve olasılıkların çok fazla olduğunu görüyorsun. Evet, hayat kolay değil. Yola çıkmaya hazır bir e, sandalım var. Şurada sandal görüyorum. O sandalı her türlü, her koşulda kullanmayı becerebilecek bilgi ve birikimin var. Eğer hangi yolu takip e, edersen hangi kıyıya ulaşacağına dair bir fikrin varsa e, senin için varılacak bir liman yok gibi. Evet, çok fazla düşünme. E, aşamasında takılı kaldın. Bu sebepten dolayı içinde harekete geçmeye hazır, adım atmak isteyen o enerji de iyice birikti birikti. Değişim istiyor artık. Değişim ihtimalinin olduğu yerde sabit kalmak ve hareket edememek de e, ruhuna acı verebilir. Dikkat et. Bu da sana huzursuzluk anlamında e, zaman aleyhine işliyormuş e, hissiyatı olarak yansır sana. E, çünkü e, ruhun daha fazla gözlemci modunda kalmak değil, harekete geçmek ve kıyıdan uzaklaşarak bir limana yol almak istiyor. Bunun için can atıyor. Evet, sandalın, e, fincanın e, dışına doğru yakın zamanda olacak. Kararını vereceksin. İçindeki enerjinin ne tarafa gideceğini diyebilirim. Aslında senin e, bu isteğin e, çok fazla düşünmekten e, bir adım atmaktan da alıkoyduğunu, yani fazla düşünmenin seni bir adım atmaktan e, alıkoyduğunu e, fark etmelisin artık. E, peki neden bu kadar çok düşünüyorsun? Bir insan gidilecek olan yeri belirlerken neden bu kadar çok düşünür? Oranın e, gideceği ilk ve son yer olacağını düşündüğü için olabilir mi? Yani biraz daha sabit bakış açısıyla yaklaşıyorsun. Artık bir karar verirsen istediğin yolda o yol değişime e, kapalı olacak. Koşullar hep o yola, o yola e, girdiğindeki gibi kalacak sanıyorsun ama yanılıyorsun sevgili terazi. Attığın her adım daha fazla büyüme, olgunlaşma fırsatı verecek ve daha önce yaşamadığın tecrübeler yaşatacak sana. Evet, içinde bitmeyen umutlarınla birlikte kelepçelenmiş kırgınlıkların da olabilir. Onu görüyorum. Kısır döngüdesin. Ee, ya da kısır döngüde olduğunu hissediyorsun ve bir çözüm yolu e, arıyorsun. Şimdi sen istemesen de hayat sana bir şekilde bu acı anılarını hatırlatacak bir şeyler yapmış. Ama her acı sana ayrı bir ders yaşatmış diyebilirim ve şimdi sınav zamanı. Evet, tabağınıza da bakalım. Bu arada tabak içinde dilek tutun. Eğer ne dedim, e, ders e, dersini aldıysan ödül senin.
Bak, çok güzel aktı. Yani bir şeye bağlı kalma, korkma, yeniliklere açık ol. Kısır döngüden çıkıp yeni bir hayata geçiyorsun sevgili terazi. Evet. Tabak için tuttuğun dileğe bakalım şimdi. Evet. Biraz e, dileğin olmaya başladı fakat önüne bir engel çıkıyor. Ya erteleniyor ya da e, bir zamanı var. Yani bir zaman gerekiyor gerçekleşmesi için. Durun biraz daha zorlayayım bakayım. Evet, kaldı orada. E, akmadı. Yani ertelendi, e, bir şey çıktı. Hemen olmayacak. E, bir zaman geçtikten sonra gerçekleşecek dileğin, tabak için tuttuğun dileğin diyebilirim. Bakın şimdi tabakta da fincanla uyumlu çıktı. Hayatında bir sayfa kapanırken yeni bir sayfa açılıyor ve bu yeni sayfaya merhaba diyeceksin. Sevgili terazi, ve bu öylesine güzel bir sayfa ki eskilere iyi ki kapanmış, gitmiş, bitmiş dedirten bir sayfa olacak senin için. E, gelen gideni aratır e, da derler. E, ama sen aramayacaksın. Bunu söyleyebilirim. Kapanan her kapı senin şükrün olacak. Zamanında kendini çıkmazda hissettiğin ne varsa artık son buluyor. Ve sen yeni güzelliklere kucak açıyorsun. Hayat sana şanslı bir torpil geçiyor diyebilirim. Bakın, uğraştın, didindin. Evet, gayet güzel aktı. Hatta e, o, o dileğinin yanında bir dilek daha gerçekleşti. Yani bir şans beklerken iki şans yüzüne güldü diyebilirim. Hayat sana torpil geçmiş dediğim gibi. Evet, mucize, mucizelere hazır ol diyebilirim. Gayet güzel çıktı. Şimdi gelelim duygusal yanınıza, aşk hayatınıza. Evet, şurada bu burası biraz sıkıntılı. Şimdi yakın zamanda ikili ilişkilerinde bir yol ayrımına düşmüş olabilirsin. Bir ayrılık yaşamış olabilirsin ilişkisi olan e, teraziler için diyorum. Senin için kim dost, kim değil, daha iyi analiz etmen için karşına fırsatlar çıkmış olarak da düşünebilirsin bunu. Bitti gibi gözüken konular tekrar gün yüzüne çıkabilir. İşte bu döngüde ilahi adaletin e, çanları çalacak, olaylar senin lehine sonuçlanacak. Bir hesaplaşma, hak, hukuk, adalet ve eşitlik duyguları ana gündemin olacak. Eğer senin hakkına girenler olduysa, vay onların hakkına ilahi adalet geliyor. Hak senin yanında diyebilirim. Bu sadece duygusal ilişki değil, işte arkadaş, yakın çevrenden de böyle bir ayrılık gördüysen, e, hakkının yendiğini düşünüyorsan bazı konularda, iş çevrende de olabilir, e, hakkını alacaksın. İlahi adalet e, sana dönüyor. Evet.
Senin için bu hafta affetme, barışma ve hoş sohbetler haftası olacak. İletişim trafiğin yoğun görünüyor burada. Emek verdiğin, çaba sarf ettiğin her şeyin karşılığını ilahi olacak olarak alacaksın. Üstünlük kurmamaya dikkat et. Denge içerisinde olmayı da tercih etmelisin sevgili terazi. Evet, iş konusuna bakmadık değil mi? İş, eğitim, kariyer konusuna da bakalım. Ee, evet, bunu ortadaki sıkıntıyı dağıtıyorum. Ee, fincanla e, tekrar bakacağım yeni oluşan şekillere göre. Şimdi ne dedik? İş, eğitim, kariyer konularında sıkıntılarınız varsa, var gibi de görünüyor burada. Ancak yakın zamanda bu sıkıntı çözülecek. Gördüğünüz gibi e, gayet güzel. Tek sıkıntı şu ki başladığınız bir işi bitirmekte zorlanıyorsunuz ve çok üşengeç olabilirsiniz bu aralar. Artık şehri terk etmek istiyorsunuz. Hüzünlü bir şekilde e, yakın zamanda birine veda etmiş olabilirsiniz ve duygusal bir dönemde olabilirsiniz. Bu duygusallık sizi iş, eğitim, kariyer konularında çok etkiliyor olabilir. Kafanızı e, toparlamanız gerekiyor. Ancak iş ayrı, özel hayat ayrı olmalı, öyle değil mi? İş kariyer hayatınızda bir ay içerisinde yeni gelişmeler olacak. Sağlam ve emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Bir ay geç diye de diyebilirsiniz ama kötüden iyiye giden e, gelişmeler var. Dediğim gibi yenilik ve değişimler görünüyor özet olarak sizin için sevgili teraziler. Falımız buraya kadardı. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere demeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.